Değerli dostlar, herkese selamlar. Arama motorunda yükselmek isteyenlerin kanalı Backlink Danışmanı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konu başlığı S E O öldü mü? Clickbait yapmamak adına bu soruya direkt yanıt vermek gerekirse S E O ölmedi fakat bilinen S E O ciddi manada bir değişim geçiriyor ve bu değişimi doğru bir şekilde analiz edemeyen, değişime ayak uyduramayan web sitesi sahiplerinin siteleri büyük oranda ölecek, tıklama performansları ciddi manada düşecek ve bu bağlamda da harcanan paralar, verilen emekler tamamen boşa gidecek değerli dostlar. Peki bu değişimin temel konu başlığı ne? Yani değişime sebep olan konular nelerdir sorusuna yanıt vermek gerekirse de şöyle ki Google sadece Amerika'da olmak üzere yeni bir mod deniyor. Bu moda da A I mod adı veriliyor. Şu anda görmüş olduğunuz videodaki gibi, e, kullanıcı search, bildiğimiz klasik search alanı yerine direkt olarak A I moda tıklayıp sormak istediği soruyu soruyor ve cevabını Google'ın yapay zekası olan Gemini'den direkt olarak cevabı alıyor. Tabii ki yine bu bölümde, e, kaynak gösterilen web sitelerinin linkleri var fakat kullanıcı eğer Gemini'nin vermiş olduğu cevabı tatmin edici buluyorsa bu linkleri halihazırda zaten tıklamayacaktır. Bir diğer değişim ise görmüş olduğunuz gibi A I Overview bölümü. Özellikle nedir soru kalıplarına yönelik arama sonuçlarında A I Overview'i ciddi manada kullanmaya başladı. Bu senaryoda görmüş olduğunuz gibi kullanıcı sormak istediği, merak ettiği soruyu arama motoruna sorduğunda direkt olarak karşısına bir A I Overview alanı çıkıyor. Bu A I Overview alanında eğer yine kullanıcı tatmin olmuşsa, e, mevcut tıklama sonuçlarına hiçbir şekilde tıklamadan yoluna devam edecektir. İşte bu da özellikle bu tarz içeriklere web sitesinde yer veren site sahiplerinin tıklama performansını ciddi manada olumsuz yönde etkileyecek. Tabii ki bu değişim rüzgarını yakalamak mümkün. E, bu konu hakkında S E O analistleri ve uzmanları çeşitli araştırmalar yapıyorlar. Bu araştırmalar doğrultusunda da bir takım tavsiyeleri sizlere aktaracağım değerli dostlar. Türkiye'nin güvenilir S E O uzmanlarından ve aynı zamanda da bir ajansın sahibi olan Mert Erkal, yapay zeka ile S E O'da başarı için yedi adım şeklinde bir web sitesi oluşturmuş ve bu web sitesinde güzel konulara değinmiş. Görmüş olduğunuz gibi A I Overview ve A I Mode'a yönelik bir takım burada ifadeler var. Onun dışında tra-, trafik etkisini inceleyecek olursak bu yenilikler özellikle büyük, büyük A I özetlerinin S E R P'te görünürlüğünü arttırırken organik trafiği düşürdüğü ve tıklama oranlarının azaldığı bir döneme işaret ediyor. İşte bahsetmiş olduğumuz dönüşüm tam olarak bu değerli dostlar. Onun dışında S E O başarısında yeni metrikler ve fırsatlar konusunda da ana sayfada trafik artışı, ziyaret kalitesi ve genel tıklama oranı gibi üç temel başlık var.
Buradan çıkarılacak sonuç şu değerli dostlar. A I Overview'in hayatımıza girmesiyle birlikte artık web sitelerimizin ana sayfasının tıklama performansı görece artacak. Yine A I Overview'den gelen kullanıcıların sitede daha uzun bir şekilde vakit geçirdiği tespit edilmiş. Bir diğer konu ise yapay zeka özetleri bilgi amaçlı sorgularda tıklama oranlarını düşürüyor. Yani bu tarz bilgi sitelerine sahipseniz kesinlikle ve kesinlikle bugünden itibaren bu videoyu izler izlemez aksiyon almanız oldukça önemli. Ve yine bu değişimle birlikte özellikle yapısal veri dediğimiz schema markup'ın önemi giderek artıyor. Sebebi de şu: yapısal veri içeriğinizi arama motorları ve yapay zeka için anında anlaşılır kılan kodlardır. Daha önceki videolarımızda belirtmiş olduğumuz yapılandırılmış verilerin önemi giderek artıyor değerli dostlar. Çünkü L L M'ler, yapay zekalar ve arama motorları sizin kullanmış olduğunuz doğru yapısal verileri çok daha iyi bir şekilde analiz edebiliyor. Mevcut sayfanın bir ürün sayfası mı, bilgi sayfası mı, mevcut yazının bir blog yazısı mı olduğunu daha iyi benimsetebilmek adına markup'ları kullanmanız oldukça önemli. Ve yine bir ve yine bu değişimle birlikte bir tavsiye de şu: uzun kuyruklu ve sohbet tarzı sorguların hedeflenmesi gerektiğine vurgu çekilmiş. Yapay zeka arayüzlerinde kullanıcılar çok daha uzun ve konuşma diline yakın sorular soruyor. Klasik kısa anahtar kelimeler yerine Patagonya'da yürüyüş yapan kadınlar için en iyi ayakkabılar hangileridir gibi spesifik ve niş sorgular artık önem kazanıyor. Uzun kuyrukludan da zaten kastı bu. Sıkça sorulan soruların tespit edilip bu sorulara yanıt verilmesini de yine kaliteli trafiği çekebilmek adına bir tavsiye olduğu Mert Erkal tarafından belirtilmiş değerli dostlar. Ve yine değerli dostlar şu tavsiyeyi de kesinlikle vereyim. Topluluk oluşturmak artık oldukça önemli. Topluluktan kastımız nedir? Bu bir YouTube kanalı olabilir. Bir Telegram kanalı olabilir web sitenizle alakalı. E, paylaşımlarınızı yaptığınızda kullanıcılar farklı bir platform da olabilir. Yani Twitter hesabı veya işte diğer sosyal medya platformları gibi. Ama şu konuya kesinlikle dikkat etmek gerekiyor. Artık topluluk oluşturmak oldukça önemli. Google'ın yapmış olduğu güncellemelerle birlikte zaten Google artık sadece search üzerinden trafik alan web sitelerini yavaş yavaş düşürmeye başladı. Trafiği çeşitlendirilmesi gerektiğini sürekli vurgu yapıyor. Bu noktada da değerli dostlar bu sorunlardan da etkilenmemek adına topluluk oluşturmanız oldukça önemli. İçeriklerinizi artık sadece görsel ve yazılı olarak değil, aynı zamanda videolu bir şekilde de üretebilmeniz veya işte podcastler yayınlamanız artık oldukça önemli. Yine bu tavsiyeye uyarak A I Mode veya işte A I Overview gibi değişimlerle birlikte kaybedeceğiniz tıklama performansı kazanabilmeniz oldukça olası. Ve değerli dostlar, Backlink danışmanı olarak sipariş öncesinde ve sonrasında her zaman sizlerin yanınızdayız. Bizlere yedi gün yirmi dört saat boyunca va nokta me slash backlink adresinden ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda aktaracaklarımız bu kadardı. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.